Sebbetenallahu subhanehu ve iyyakum. Allah Teala Hazretleri bizi de sizi de sabit eylesin. Ala şeriatı el Mustafaviyeti. Şeriatı Mustafaviye üzerine. Yani sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Hazretlerinin şeriatı üzerine bizi sizi sabit eylesin diye İmam Rabbani Hazretleri güzel bir duayla mektubuna başlamış oldu. Ala sahibiye es-salatu ve selamu ve tahiyye. Salatın ne olduğunu, selamın ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Tahiyye nedir? Tahiyye ise övgü demektir. Araplar hayyakallah diyorlar. Allah sana hayırlı uzun ömürler versin diyorlar. Salat, selam, tahiyye. Hani biz de ettehiyyatu diyoruz ya, ettehiyyatu, tahiyye. Yine selam manasındadır. Salat, selam, tahiyye onun üzerine olsun. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ela, dikkat ediniz. Gözünüzü dört açınız. Biliniz ki kalpler ancak ve ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Ne demek mutmain? Huzura erer. Sükunete erer. Kalp Allah'ı andığı an huzurlu olur. Saadetli olur. Mesut olur, bahtiyarlı olur. Aksi takdirde bir kalp ki Allah'ı anmazsa o kalp huzurlu değildir, saadetli değildir. Onun içinde ne vardır? Darlık vardır, sıkıntı vardır, çile vardır, ızdırap vardır. Bunu söyleyen kimdir? Bunu söyleyen Cenab-ı Hak Teala Hazretleri'dir. Ayet-i kerimedir bu aynı zamanda. Ela, biliniz ki gözünüzü dört açın. Bi zikrillahi tatmainul kulub. Kalbinizin mutmain olmasını, yani huzurlu olmak istiyorsanız, dünyada saadetli bir şekilde yaşamak istiyorsanız kalbinizi zikirle meşgul ediniz. Bir kalp ki zikirle meşgul olursa o kalp yumuşar, o kalp huzurlu olur. Bakınız yine başka bir hadisi şerifte şöyle denilmektedir. Aleykum bi mücalesetil ulema ve istima'i kelamil hukema fe inne Allah Teala yuhyil kalbel meyyite bi nuril hikme kema yuhyil ardal meyyite bimail matar. Ne diyor bu hadis-i şerifte? Alimlerin meclislerinden ayrılmayınız. Aleykum, yapışınız, sarılınız. Aleykum bi mücalesetil ulema ve istima'i kelamil hukema. Evet, değerli, hikmetli olan alimlerin meclislerinden ayrılmayınız. Onların hikmetli sözlerini dinlemek için, duymak için gayret sarf ediniz. Niye? Fe inne Allah Teala, çünkü Allah Teala Hazretleri yuhyi el kalbe el meyyite. Ölü olan kalbi ne yapar? Diriltir. Ne ile? Bi nuril hikme. Onların ağzından, onların nefesinden çıkan güzel sözler sebebiyle ölü olan kalpleri Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ne yapar? Diriltmiş olur. Ne gibi? Ne gibi? Kema yuhyi, dirilttiği gibi. El arda el meyyite bimail matar. Ölü olan toprağı, bazı topraklar bilirsiniz ölüyor. Nasıl ölüyor? Yani kuruyor, çerçöp oluyor, hatta çatlıyor. Hele hele yazın yani 3-5 santim genişliyor o çatlağı. Oraya ne yapıyor yağmur? Bir müddet sonra Cenab-ı Hak Teala Hazretleri yağmuru gönderiyor. O ölü olan yer, o çatlamış olan yer ne yapıyor bir müddet sonra? Neşu neva oluyor. Neşu neva.
Güzel bir şekilde diriliyor ve böylece otunu, nebatatını çıkartmış oluyor. Yağmur suretiyle Cenab-ı Hak Teala Hazretleri nasıl ki o yeri güzel bir şekilde diriltiyorsa, alimlerin meclislerinden ayrılmayan, onların hikmetli sözlerini dinleyen insanların gönlü de aynı o şekilde dirilir. Kendini tanımış olur. İşte Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ona vurgu yapmak istiyor.